Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Aziz Müslümanlar, kıymetli müminler, bayram namazı nasıl kılınır? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım inşallah. Malumunuz olduğu üzere bayram namazı yılda iki defa kılınmaktadır. Bu vesileyle hasbelkader insan olmamız hasebiyle unutma veya karıştırma veya sehven yanılma söz konusu olabiliyor. Bu vesileyle hatırlatmak maksadıyla sizlere inşallah bayram namazının nasıl kılınacağını anlatmaya çalışacağım. Ramazan bayramı ve Kurban Bayramı namazları ikisi de aynı şekilde kılınır. Bayram namazlarında diğer namazlardan fazla olarak zevait tekbirleri demiş olduğumuz fazladan alınan tekbirler var. Bayram namazını kimler kılması gerekiyor? Üzerine cuma namazı farz olan bütün müminlerin bayram namazı kılmaları vaciptir. Öncelikle bayram namazına niyet ederek başlıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya veya Kurban bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye söyledikten sonra imam Allahu Ekber deyip tekbir alıyor. Bizler de beraber alıyoruz. Ellerimizi bağlıyoruz. Burada öncelikle Sübhaneke duasını hem imam hem de cemaat içimizden sessizce okuyoruz. Ardından bir defa daha ellerimizi kaldırıp tekbir alıyoruz. Ellerimizi yana bırakıyoruz. İkinci defa tekbir alıyoruz. Ellerimizi yana bırakıyoruz. Üçüncü defa tekbir aldıktan sonra ellerimizi bağlıyoruz. İmam gizlice Eûzü Besmele çektikten sonra Fatiha ve bir Zamm-ı Sure veya Zamm-ı Sure yerine geçecek Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyor. Rükû ve secde yaptıktan sonra ikinci rekata kalkıyoruz. İkinci rekatta imam gizlice besmele çektikten sonra Fatiha suresini okuyor. Ardından Zamm-ı Sure veya Kur'an-ı Kerim'den Zamm-ı Sure yerine geçebilecek kadar Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyor ve ardından zevait tekbirlerine geçiyoruz. Birinci tekbiri alıyoruz, ellerimizi yana bırakıyoruz. İkinci tekbiri alıyoruz, ellerimizi yana bırakıyoruz. Üçüncü tekbiri alıyoruz, ellerimizi yana bırakıyoruz. Dördüncü tekbiri aldığımız zaman rüküya gidiyoruz ve bu şekilde Oturuyor, tahiyyat, salli barik ve Rabbena dualarını okuduktan sonra selam vererek bayram namazını bitirmiş oluyoruz. Yüce Rabbimiz şimdiden bayramımızı mübarek eylesin. Bayramın tüm insanlığa, alem İslam'a hayır ve huzur getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.